Herkese merhabalar, ben Yahya Ekinci, DinamikCRM'in kurucusu, aynı zamanda yazılım geliştirme süreçlerinde başındayım. Bugünkü videomuzda DinamikCRM'in hizmetler modülünü hep birlikte inceleyeceğiz. Bu modül nere, niye var, nerelerde kullanılır, nasıl yönetilir, nasıl ayarlanır hep beraber bu sorulara yanıt bulmaya çalışacağız. Öncelikle sol menümüz üzerinde hizmetler seçeneğini arıyoruz. Eğer hizmetler seçeneğini bulamıyorsak belli ki hizmetler modülü aktif değil, yüklenmemiş durumda. Hemen modüller bölümüne girerek hizmetler modülünü buluyoruz. Yeşil butona basarak yüklemesini gerçekleştiriyoruz ve sol taraftaki menümüzde artık hizmetlerin göründüğünü hep birlikte görüyoruz. Buluyoruz menümüzü ve tıklayarak içerisine giriyoruz. Videomuzun başında şunu açıklamak istiyorum. Ee, bizde ürün ve hizmetler ve hizmetler şeklinde iki tane ayrı modül var. Ürün ve hizmetlerin çalışma prensibi farklı, hizmetlerin ise biraz daha farklı. Bu bağlamda siz teklif veren, fırsatları takip eden, satış yapan, sipariş giren bir firma yapısına sahipseniz eğer ürün ve hizmetleri lütfen kullanın. Yani hizmetlerinizi de ürünler modülünün içerisine kaydedebilirsiniz. Fakat yapınız biraz daha danışmanlık usulü çalışan bir firma ise eğer, Ee, örnek veriyorum, internetten öğrenci başvurusu toplayan bir firmasınızdır. Öğrencinizin de hangi hizmetinizle ilgilendiğini bilmek istiyorsunuzdur. Veya randevu usulüyle çalışan bir organizasyonunuz vardır. Bir sağlık kuruluşu olabilirsiniz. Sizden randevu alan, sizin randevu verdiğiniz müşterilerinizin, hastalarınızın hangi hizmetinizle ilgili bu randevuyu gerçekleştirmek istediği gibi veya çeşitli kaynaklardan, sektörünüz ne olursa olsun çeşitli kaynaklardan potansiyel toplayan bir firmasınızdır. Bu gelen potansiyelin de sizin hangi hizmetinizle ilgilendiğini öğrenmek istiyorsanız bu gibi senaryolara sahip bir işletmeyseniz hizmetler modülünü kullanmanız gerekiyor. İlk başta saydığım koşullara sahipseniz de ürün ve hizmetler üzerinden gidebilirsiniz. Mesela örnek vermek gerekirse burada potansiyellere girelim. Burada birçok potansiyel kaydı görüyoruz. Bakın burada ilgilendiği hizmet denen bir alan var. Yani bir potansiyel kaydı oluşturulmuş. Potansiyel kaydı webden gelmiş olabilir, chatten gelmiş olabilir, kartvizit taratarak oluşturmuş olabilirsiniz, manuel elle girmiş olabilirsiniz, bir farklı bir kanal toplu içeri aktarmış olabilirsiniz. Gelen potansiyeller daha henüz potansiyeliniz, müşteriniz olmamış ve neyle ilgilendiğini biliyor olmanız lazım. Böyle bir senaryonuz varsa potansiyellerin içerisinde bakın burada ilgilendiği hizmet bölümü var. İlgilendiği hizmet bölümü bizim hizmetler modülümüzle entegre bir şekilde çalışıyor. Bunu bir örnek olarak veriyorum. Bakın ilgilendiği hizmet olarak da burada görüyorsunuz. Veya diyelim ki öğrenciler var. Ee, Web sayfanız var. Web sayfanızdan başvurular alıyorsunuz. Öğrenci kaydı yapacaksınız. Sizde bazı hizmetleriniz var. Dil eğitimi satıyor olabilirsiniz. Vize hizmetleriyle ilgili çalışıyor olabilirsiniz. Birçok farklı alanda çalışıyor olabilirsiniz. Öğrenci kayıtları geliyordur. Potansiyel geliyordur. Potansiyel daha sonra öğrenciye dönüşüyordur. Bu bağlamda potansiyel olarak aldığınız hangi hizmetinizle ilgilendiğini bildiğiniz bir potansiyel kaydı öğrenciye dönüştüğü zaman da bakın burada öğrenciler bölümünde de ilgilendiği hizmet bölümünü göreceksiniz. Yani bu takip açısından önemli. İlgilendiği hizmet veya hizmet başlığı görüyorsanız modüllerin içerisinde burada gitmemiz gereken yer hizmetler modülü ve kayıtlarınızı, ana kayıtlarınızı hizmetler modülünde oluşturmanız gerekiyor. Mesela bir de randevulara bakalım. Randevularda da mesela Acıbadem lokasyonu online eğitim yüz yüze bir randevumuz varmış. Bakın buradaki hizmetimiz de online eğitimmiş. Online eğitim nerede duruyor? Hizmetler bölümünde duruyor. Dolayısıyla randevumuzu, potansiyelimizi, öğrenci kaydımızı birçok alanda e, tuttuğumuz hizmetlerimizi, hizmet e, modellerimizi de hizmetler modülümüzde saklıyor olacağız. Hizmetler modülüne girdiğimiz zaman böyle bir arayüzle karşılaşıyoruz. Hangi tip hizmet veriyorsak hizmet bazında, e, durum bazında ve etiketler bazında da hizmetlerimizi filtrelememiz mümkün. Burada ben eğitim hizmeti, online eğitim diye açmışım. Mesela birazdan bunun içerisine gireceğiz. Burada detaylarını göreceğiz. Her zaman olduğu gibi yeni kayıt için mavi ve yanında artı olan butonu arıyoruz. Mavi ve yeni e, artı olan butonu gördüğümüz zaman tıkladığımızda yeni bir hizmeti buradan açabiliyoruz. E, eylemlerde neler var? Eylemlerde de toplu olarak hizmetlerinizi bizim Excel şablonumuza uygun bir şekilde hazırlayarak DinamikCRM içerisine yükleyebilirsiniz. Veya yüklediklerinizi de dışarı veri aktarma modeliyle Excel formatında dışarı alabilirsiniz. Hizmetlerimiz de ayrıca görünüm olarak da kart görünümü ve hareket görünümü olarak da size hizmet veriyor. Burada da ayarlar bölümümüz var. Ayarlar bölümüne de en son gelelim. Şimdi bir tane kaydımızın içerisine girelim. Online eğitim. Burada bakın hizmet tipleri var. Bunlar aslında verdiğiniz hizmetlerin kategorilerini belirlemeniz için e, gerekli. Eğitim alanında hizmet veren bir firmaysanız online eğitim, yüz yüze eğitim, özel ders vesaire gibi birçok farklı hizmet tipinizi oluşturabilirsiniz. Ama tip olarak da hizmetlerinizi oluşturabilirsiniz. Tip olarak da eğitimde gruplarsınız. Bir diğer tip olarak örnek veriyorum danışmanlık diye bir tip oluşturup o tipin altında danışmanlık hizmetlerinizi sergileyebilirsiniz. Örnek veriyorum bir kuaförsünüz. Kuaför de mesela randevu esasıyla çalışan bir işletme tipi, endüstri. Burada da mesela hizmet tipi bazında verdiğiniz hizmetler saç kesimi, saç boyama vesaire, manikür, pedikür gibi o hizmetlerinizi buraya yazarak kayıt altına alabilirsiniz. Yani bir randevu aldığınız zaman da e, kuaför olduğumuzu varsayalım.
E, bir müşterinin belli bir tarihte, belli bir saatte, belli bir lokasyona, mağazanıza, şubenize e, tırnak bakımı için geleceğini, bu hizmetten faydalanacağını kayıt altına alabilmeniz için hizmetler modülünde bu kayıtları oluşturmanız gerekiyor. Burada bir sıralama, e, açıklama ve aktiflik durumunu belirleyebiliyoruz. Burada detaylarımız var. Detaylar herhangi bir hesaplama yapmıyor sistemde. Sadece informasyon, bilgi adına sizin burada bu bilgileri girmenizi istiyoruz. E, tabii opsiyonel girmeyebilirsiniz de. Fiyatı ne kadar, para birimi ne kadar, kaç dakika süresi var, toplam K D V oranı nedir gibi bazı detaylar da var burada. Süre bilgisinin şeyi, kritikliği şurada önemli. E, randevuyla çalışan bir yapıya sahipseniz e, buradaki süreye bakarak randevularınızı ayarlıyor sistem. Randevu alacağınız zaman eğer seçilmiş tarih ve saate bir randevu varsa, e, işte örnek veriyorum on altı ile on yedi, on altı on altı otuz arası, e, diyelim ki on altı ile on yedi arasını doldurduğunuz zaman bu hizmet otuz dakika ise eğer orada geri kalan otuz dakika için bir tane daha randevu almanızı sistem izin veriyor gibi bu kontrolleri bu dakika hesabıyla yapılabiliyor. O yüzden bunları da ihtiyaç duyuyorsanız yapabilirsiniz. Hizmetlerimizin özelinde bazı notlar tutmak istiyorsak notlarımızı da bu bölümden kayıt altına alabiliriz. Bu çok basit bir modül sevgili arkadaşlar. O yüzden çok uzatmayacağım bu modülün detaylarını. E, hizmetle ilgili resimlerimizi ve varsa dosyalarımızı kaydedebiliriz. Etiketlerimizi oluşturmamız mümkün. Hizmetlere kolay erişim için aslında bütün modüllerimizde olan bir özellik etiketler. E, modül bazında, e, bilgi bazında segmentasyon yapabilmek, e, filtreleyebilmek için, kolay filtreleyebilmek için, aradığınıza kolay ulaşabilmek için etiketleri kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Bu konuda da detaylı bir videomuz var. Onu da izlemenizi tavsiye edeceğim. Resimlerde hizmetin bir takım resimleri varsa resimleri de sistemimize kaydedebilirsiniz. Ayarlar bölümüne de girdiğimiz, baktığımız zaman bu detaylar olsun olmasın. Biraz önce bahsettiğim gibi bu detayları açarsınız veya işte ben tutmak istemiyorum bu verileri, fiyatı falan değil, sadece hizmetin ismini yazmam benim için yeterli diyorsanız da detayı kapatabilirsiniz. Hizmet uyarıları ve hizmet kriterleri gibi farklı bir şey var. Farklı bir takım iş akışları var uygulamamız içerisinde. Bu iş akışlarını farklı bir videoda anlatacağım size. Farklı hikayelerin olduğu bir video hazırlayacağız. Orada hizmeti kullandığınızda uyarı ve kriter bazında kontrol ve uyarı verme tarzı bir takım yapılarımız var. Onları bir diğer videoda anlatıyor olacağız. Bu videomuz sadece hizmetler modülünün temel anlamda nasıl kurulduğunu, ne işe yaradığını, nasıl çalıştığını da Size anlatmak istediğimiz için çok detaylara girmiyoruz burada. Element ismi, kimisi mesela hizmet tipi diyor, kimisi örnek veriyorum işte bankacılık diyebilir, finans diyebilir. Farklı, yani tip ismini hizmet tipi değil de farklı bir isimle saklamak istiyorsanız da burayı değiştirebilirsiniz. Aktif mi, sıralama, notlar, etiketler özelliklerini kullanmak istemiyorsanız da buradan kolaylıkla kapatabiliyorsunuz. Diğer ayarlar bölümleri, kategoriler ve hizmet satış aşamalarında bu bölüm üzerinden, ayarlar üzerinden şekillendirebiliyorsunuz. Hizmetler modülümüz dediğim gibi çok basit, çok kolay anlaşılabilir bir modül. İlgilendiği hizmet veya hizmetler ifadelerini görüyorsanız kullandığınız modülde veya oluşturduğunuz iş akışı içerisinde yapmanız gereken şey hizmetler modülümüzü aktif hale getirerek hizmetlerinizi sisteme kaydetmek. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.